Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim, vaghfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel alemin, Ramazan-ı Şerifimizi hayırlara vesile kıl. Ramazanımızı hayırlı ve bereketli eyle. Tuttuğumuz oruçlarımızı, sahurlarımızı, iftarlarımızı dergah-ı uliyetinde kabullerin en güzeliyle makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem azabından kurtuluş olan bu ayımızı kendimize fırsat bilerek, fırsat günlerini değerlendirebilmeyi, senin huzuruna cenneti kazanmış bir şekilde gelebilmeyi bizlere lütfeyle Allah'ım. Ramazan ayında paylaşmayı bilmeyi, garip gurebaya el atabilmeyi, yardımsever olabilmeyi, yardımı gönlümüze nakşedebilmeyi, paylaşmayı ve bereketi evimize sokabilmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, İslam alemlerinde, Gazze'de, özellikle Filistin'de, Arakan'da, Türkistan'da Ya Rabbi inim inim ağlayan kardeşlerimize, Müslüman din kardeşlerimize sen şu mübarek günlerin yüzü suyu hürmetine yardım eyle Allah'ım. Nusretinle onlara yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sana el açtığı zaman iyilik namına senden neler dilemişse bizler de onları istiyor ve diliyor, arzuluyoruz. Bizlere de lütfeyle ya Rabbi. Peygamberimiz kötülüklerden nelerden sana sığınmış ise bizler de sığınıyoruz, bizleri de muhafaza eyle Allah'ım. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sana şu duayı eder ve niyazda bulunurdu. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi ve bağışlamayı çok seversin. Beni ve ümmetimi affeyle diye sana niyazda bulunuyordu. Bizler de onun duası ve diliyle sana niyazda bulunuyor ve yalvarıyoruz ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin, Affetmeyi de çok seversin. Günahlarımızı, kusurlarımızı affeyle Allah'ım. Affettiğin kulların zümresine cümlemizi de dahil eyle Allah'ım. Tekraren oruçlarımızı, Ramazanımızı hayırlı ve mübarek eyleyip ağız tadıyla, çoluk çocuğumuzla, sevdiklerimizle bayram sabahına da erişebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle. Amin, amin bi hürmeti Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin ve selametun alel mu'minin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hürmetil Fatiha.
Hocam Allah kabul etsin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey, tekrar Allah razı olsun inşallah. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Hocam sizi gördük. Daha iyi olduk. Feyiz aldık. Umarım ekran başındaki izleyicimiz feyiz almıştır.
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum.
Peygamber Efendimizin en çok yaptığı duayı da az önce ekran başındaki izleyicilere yaptırdınız. Hocam Peygamber Efendimiz Ramazan'da neler yaparmış veya farklı dualar var mıydı? Biraz onlardan bahsedebilirsek.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her ayda zaten hamdolsun çok şükür dolu dolu yaşamış da bizler onun örnekliğinde yarısını, çeyreğini yaşayabilirsek ne mutlu bize Fatih Bey. Efendimiz'i anlatmak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayış tarzını kaleme almak, konuşmak gerçekten kelimelere sığmayacak derecede. Ama biz elimizden geldiğince bir şeyler anlatmaya çalışalım. Kıymetli izleyicilerimiz de biliyorlardır. Sevgili Peygamberimiz rahmet peygamberi. Alemlere rahmet olarak gönderilmiş. En büyük zaten özelliği bu. Niye diye sorarsanız biliyorsunuz Allah Celle Celaluhu insanoğlunu uyarmak için uyarıcılar göndermiştir. Bunlar kimdir? Peygamberlerdir. Peygamber Efendimizin diğer peygamberlerden farklı özelliği ise Fatih Bey, alemlere Estağfirullah ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Seni ancak ve ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Alem deyince sadece aklımıza, değerli izleyicilerimiz de biliyorlardır, sadece dünya gelmiyor Fatih Bey. Galaksinin, sonsuzluğun peygamberi o. Bütün canlı cansız insanların, bütün canlıların peygamberi olarak, rahmet peygamberi olarak gelmiş. Onun en büyük özelliği zaten buydu. Dolayısıyla o rahmet peygamberi de en büyük özelliklerden birisi de Müslümanlara, Müslüman ümmetine Ya Rabbi benim ümmetimi yakma diye tek peygamber olarak cehennemin kapısında bekleyip benim ümmetimi cehennemde yakma Ya Rabbi diye dua edecek. İşte dua bekliyorsak en büyük duasında bu. İşte kalplerimizi titreten, tüylerimizi diken diken eden şey de bu. Peygamber Efendimiz bizi çok seviyor Fatih Bey.
Biz yanmayalım diye günahlarımızın karşılığında cehennem yüzü görmeyelim diye Efendimiz Rabbimize yalvaracak. Dua istiyorsanız en büyük dua o. Ya Rabbi ümmetimi yakma ya Rabbi. Ümmetimi cennetine koy ya Rabbi diye dua edecek.
Çok şanslı bir ümmetiz değil mi?
Evet, çok şanslı ümmetiz bu manada. Çünkü bizim büyük bir sultanımız var. Büyük bir peygamberimiz var. Rahmet peygamberimiz var. Rahmeti bol, merhameti bol. Öyle bir peygambere ümmet olmuşuz ki Rabbim onun şefaatlerine nail eylesin.
Amin.
Ona gerçek manada ümmet olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Şu Ramazan-ı Mübarek Şerif'te de Efendimiz'i biliyorsunuz her zaman anıyoruz. İzleyicilerimize özellikle tavsiyemde Peygamber Efendimiz'e bol bol salatu selam getirmelerini özellikle rica ediyorum.
Evet.
Biliyorsunuz teravih namazlarında arada salat-ı ümmiyeyi okuyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Salat senin üzerine olsun ya Resulallah. Selam senin üzerine olsun ya Resulallah. Peygamberimizi özellikle bu ayda her namaz arasında salat-ı ümmiyeleri okuyarak anıyoruz. Ama sadece o namaz içerisinde sınırlı bırakmamak lazım. Efendimiz'i kalbimizde daima ona Efendimizin ismi anıldığı zaman özellikle salatü selam getirmelerini rica ediyorum.
Evet, bu çok önemliydi.
Bu konuda da hatırlatma yapmak istiyorum.
Allah razı olsun. Hocam iyi ki varsınız, iyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Bize bu fırsatı verdiğiniz için
Estağfurullah. Yani sizin vaktiniz olsa biz sizinle her zaman Line TV ailesi olarak mutluluk duyarız.
Efendimizin Fatih Bey adını burada bana lütfetmek, konuşma şansını tanıdığınız için onun o mübarek adını Muhammedül Emin'i, en güvenilir peygamber, en güvenilir insan, onun ismini bana zikretme fırsatı verdiğiniz için ben size özellikle çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Rabbim dilimizden Muhammed'in ismini düşürmesin inşallah.
Amin. Hocam son olarak ekran başındaki vatandaşlarımıza bir mesaj vermek ister misiniz?
Ben kardeşlerimize yine peygamberimizin üzerinden örnek vermek istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mümini mümine kardeş kılmıştır. Bizler kardeşiz Fatih Bey. Bir binanın yapı taşları gibiyiz. O taşlardan bir tanesini çıkardığımız zaman o bina nasıl ki ayakta durmuyorsa bizler sımsıkı birbirimize bağlanmak zorundayız. Şu iki cümleyi kurup sohbetimizi bitirmek istiyorum. Peygamber Efendimiz biliyorsunuz vefatından önce Müslüman kardeşlerine, yani ümmetine iki şey bıraktığını ifade ediyor. Birincisi Kur'an-ı Kerim, Allah'ın kelamı, vahyi, mesajları.
Ona sımsıkı sarılın buyuruyor. Ondan ayrılmayın buyuruyor. Kur'an'ın kelamlarını ikinci plana atmayın buyuruyor. İkincisi ise nedir Fatih Bey? Sünnetim diyor. Yaşadıklarım, fiiliyatlarım. Benim hayatımda yaşadıklarımı siz gördünüz ey sahabilerim. Benden sonra gelen kardeşlerime de göstereceksiniz. Biz ona ne diyoruz? Hadis diyoruz, yaşantısı diyoruz, sünneti diyoruz Efendimizin. İki şey, Kur'an ve sünneti. Efendimizin bu dediği iki şeyi bırakmadığımız sürece Allah'ın izniyle sımsıkı kardeşliğimiz devam edecek. Rabbim Kur'an'dan ve sünnetten bizleri ayırmasın diyorum Fatih.
Amin. Hocam hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ramazanınız mübarek olsun. Rabbim ağız tadıyla tekrardan duada da yaptığımız gibi sevdiklerimizle, çoluk çocuğumuzla bayrama da erişebilmeyi, o neşeyi hep beraber yaşayabilmeyi bizlere ve bütün izleyicilerimize nasip ve müyesser eylesin inşallah.
Amin. Evet, Türkiye'nin yakından tanıdığı sevilen isim Nuri Pakdemir hocamız yoğun tempo içerisinde Line TV'de keyifli sohbette bizlerle birlikte oldu. Tekrardan kendisine teşekkür ediyoruz. Yarın bize ayrılan saatte Line TV ekranlarında görüşmek dileğiyle esen kalın.